Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ailelere 300 TL bayram harçlığı ödemeleri bugün başladı. 300 liralık kartlara yükleniyor. Her aileden bir kişi alabilecek. İzmir Büyükşehir Belediyesi Başkanı Tunç Soyer çok önemli açıklamalarda bulundu. Tunç Soyer açıklamalarında Kurban Bayramı'nda ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza desteklerini esirgemeyeceğini duyurarak nakdi ve sosyal yardımlarını duyurmaya başladığını belirterek ihtiyaç sahibi ailelere tam 40 milyon TL destek ödemesi yapılabileceğini söyledi. Ailelere 300 TL veriliyor. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in sosyal belediyecilik anlayışı doğrultusunda ekonomik krizin gölgesinde geçirilecek Kurban Bayramı için desteklerin artırıldığını belirterek İzmir Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı tarafından yürütülen çalışmalar kapsamında ihtiyaç sahibi yurttaşların Kurban Bayramı'nda rahat bir nefes alması için 74 bin hane için para verileceğini bildirdi. Hanelere verilecek olan bayram harçlığının ise 300 TL olacağı belirtildi ve toplam 22,2 milyon lira bayram parası desteği sağlayacağını söyledi. Nakit desteği Büyükşehir ulaştırdığı sosyal destek kartları üzerinden yatırılacak diyoruz. Gıda paketleri verilecek. Bayramda nakdi desteklerin yanı sıra aynı desteklerde devam edecek. 40 bin ihtiyaç sahibi haneye içerisinde temel mutfak ihtiyaçlarının yer aldığı gıda paketi desteği sağlanacak. Dağıtımına başlanan gıda paketleri bayram sonrasında ulaştırılmaya devam edecek. 65 yaş üstü ihtiyaç sahibi 7 bin haneye ise içinde kavurma ve kemik suyu konservelerinin yer aldığı gıda paketleri ulaştırılacak. Ve bir başka haberimizde otobüs bileti için 350 TL veriliyor. 3300 şehit yakını ve gaziye ise yine Kurban Bayramı öncesi 300 lira nakit desteği ve gıda paketi desteği verileceği belirtilerek Büyükşehir'den sosyal yardım alan ailelerin şehir dışında okuyan çocuklarına otobüs bileti desteği kapsamında toplam 3403 öğrenciye 350 liradan 1 milyon 182 bin liraya kaynak ayrıldığı duyuruldu. Bu bayramda İzmir Büyükşehir Belediyesi 2022 Kurban Bayramı'nda ihtiyaç sahibi yurttaşlara toplamda 40 milyon lira tutarında ayni ve nakdi destek sağlamış olacak. Bizler de kanalımız olarak İzmir Belediyesi'ni gerçekten bu konuda kutluyoruz ve darısı diğer belediyelere diyoruz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.